Merhabalar sevgili izleyiciler. Yepyeni bir lezzetle karşınızdayım. Bugün sizlere mükemmel bir pizza yapımını göstereceğim. Evde yapabileceğiniz en lezzetli, en pratik pizza olacak. Bu pizzanın en güzel yanı da içini istediğimiz kadar malzeme ile doldurabiliriz. Şimdi hamurunu yapmaya başlayalım. Burada 4 su bardağı un kullandım ben. Yoğurma kabıma aldım unu. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 1 çay bardağı ılık sütümüz var. Yarım paketten biraz daha az yaş mayamız var. Bunun yerine isterseniz kuru maya da kullanabilirsiniz. Aldığı kadar su kullanacağız. Mayayı elimizle ezelim. Hamurumuzun daha çabuk kabarması için ılık su kullanmaya özen gösterelim. Kontrollü bir şekilde suyumuzu ekleyelim. Ara ara un atarak hamurumuzu toparlayalım. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamurumuz oldu. Hamurumuzu bir streç filmle kaplayalım. Yarım saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Bakın iki katına çıkmış. Çok güzel mayalanmış. Tezgahımıza un serpip tezgaha alalım. Un serpip biraz toparlayalım hamurumuzu. Gördüğünüz gibi yumuşacık hamur oldu. Şimdi bunu tepsi büyüklüğünde açacağız. Biraz elimizle büyütelim. Bir merdane yardımıyla veya oklava yardımıyla açalım. Tepsi dikdörtgen olduğu için dikdörtgen şeklinde açmaya çalışalım. Tepsiye aldıktan sonra da düzeltebiliriz kenarlarını. Tepsimizi yağlayalım. Her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürelim yağımızı.
Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet ince oldu. Çok kabarmaması için çatalla ara ara delikler açalım. Bunun üzerine yapılacak sosu hazırlayalım. Üzerine sosu için bir kaşık salça alıyoruz. 2 kaşık zeytinyağı. Kekik çok yakışıyor bu sosa. Yarım tatlı kaşığı kekik attım. İnce ince bir diş sarımsak doğrayacağız. Yarım çay bardağı su ekleyerek sosumuzu açalım. Çok soslu severseniz bu sosu artırabilirsiniz. Sosumuzu hamurun her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Pizzamıza kaşar peyniri katacağız. Domatesimiz var. Kapya biber, kalem biberimiz var. Mısır, sucuk ve pastırmamız var. Mantarımız var. Siyah zeytinimiz var. Siz istediğiniz malzemelerle yapabilirsiniz.
Soslamış olduğumuz hamurumuzun üstüne biraz kaşar peyniri ekleyeceğiz. Malzemeyi tutması açısından bu önemli. Kalan kaşarı da üstüne dökeceğiz. Yeterli bu kadar. Kaşarın yarısını altına serpiyoruz. Kalan yarısını da üstüne kullanacağım. Önce domatesimizi yayalım üstüne eşit şekilde. Biberlerimizi ekleyelim. Zeytin ekleyelim. Mantarımızı ekleyelim. Sucuğu, pastırmayı ve mısırı sonra katacağım. Çünkü önce katınca bunlar kuruyor. Kaşarın yarısı da önceden söylediğim gibi en üstüne katacağız. Şimdi fırına verelim bu şekilde. 200 derecede alt üst ayarladım fırını.
Mantarlar iyice suyunu çekene kadar pişireceğiz. 15-20 dakika kadar sürer bu. Daha sonra üstüne diğer malzemeleri katacağız. Diğer malzemeleri katmak için tepsimizi çıkaralım. Bakın çok güzel mantarlar suyunu çekmiş, domatesler suyunu çekmiş. Hamurumuz biraz kabarmış. Sucuklar ve pastırmalarımızı katalım üstüne. Mısırı da ekliyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika kadar da bu şekilde pişecek. Şimdi kalan kaşarımızı üzerine dökmek için tepsimizi çıkaralım. Yine fırına veriyoruz. Kaşarımız az geldi. Biraz daha ekleyebiliriz. Son kaşarını da verdikten sonra 3-5 dakika daha fırında tutarsak yeterli olacaktır. Evet, fırından çıkarıyoruz pizzamızı. Artık servis tabağımıza alabiliriz.
Sevgili izleyiciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki sağlıklı lezzette buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim.